Hoş geldiniz Sayın Başkanım. Toplu taşıma sistemi Trambüs tanıtım programımıza hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Belediyesi Ulaşım Daire Başkanımız Sayın Can Hallaç Bey'i.
Otobüs şeritleriyle tahsisli otobüs şeritlerinin otobüs taşımaya tahsis edilmesi. Merkezinin sistemi aynı şekilde. Ulaşım akıllı yolcu bilgilendirme sistemiyle denetim civarında olan besleme hatlarımız olacaktır.
Bu kararlara etki edecek en önemli veriler de şehrin coğrafi durumu olabilir, fiziksel.
Şirketimiz kuruluyor ve en son 2015 yılında bugünkü yerleştiğimiz Sincan Organize
Bir yıl içerisinde gerek Ulaşım Komisyonumuz, gerek Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi arkadaşlarımız, AK Parti grubumuz ve çalışan tüm komisyonlar, aynı şekilde Yalova Üniversitesi'nde Profesör Doktor Rafet Hocam burada, Kayseri Ulaşım AŞ ve bizim Ulaşım Daire Başkanlığımız tüm sistemleri masaya yatırdılar. İşin özünü iki kelimeyle özetlemek istiyorum. Şanlıurfa, Yeni Şanlıurfa ve Eski Şanlıurfa. Eski Şanlıurfa bizim tarihi, turistik ve inanç merkezimiz. Herkes buraya gitmek istiyor. Dolayısıyla saatte 3000, yaklaşık 3000, 2600 kişi taşıyor bizim otobüsler. Sürekli bu hata, 63 hatına otobüs yüklemeniz trafiği alt üst ediyor. Buraya yeni bir sistem lazımdı. Bir de Yeni Urfa. 3 tane ilçemiz var. Haliliye anlamında bizim üniversiteyi şehire bağlamamız gerekiyor. Karaköprü Yeni Urfa olarak merkeze bağlanması lazım. Eyyübiye ilçemiz yeni hastanesiyle, yeni alanlarıyla merkeze bağlanması lazım. Bir master plan yapıldı, çalışıldı. Tüm arkadaşlar görev aldılar. Hem seçilmiş hem atanmış olan arkadaşlarımız hem de üniversitemiz akademik birlikte çalışma yaptılar. Trambüs aracını bak biz 11 alıyoruz Urfa olarak. 2000 araç. Bu neyi gösteriyor bize? %70 yakıt tasarrufu sağlıyorsunuz. Her türlü taşımaya göre. %70. Sessiz, tamamıyla sessiz. Elektrik sistemine gidiyor. Aküleme sistemiyle siz hiçbir yerde herhangi bir görüntü kirliliğine maruz bırakmadan da makine yürütebiliyorsunuz.
Şu anki yeni tasarımlar tamamıyla tramvay makinalarına göre. Aynı şekilde hiçbir farkı yok. Tramvaydan tek farkı yere ray döşememiş oluyorsunuz. Projede çıkan bu. Ben her yönüyle bakmaya çalıştım tüm ekiple. Şanlıurfa'mız için en doğrusunu yapmaya çalıştım. Çünkü 1.940.000'in hakkını kullanıyoruz. Bunun farkındayız, bunu biliyoruz. Burası bizim en temel yaklaşım noktamız. Onun için bizim doğru karar vermemiz lazım. Doğru karar olduğunu düşünüyorum. Ama sistem inşallah şimdi hayata geçirildikten sonra ve kullanıldıktan sonra ve dolayısıyla göreceksiniz. Şu an Kayseri çalışıyor, Bursa çalışıyor, Muğla çalışıyor, onu söyleyeyim. İstanbul çalışıyor. Belediyeler olarak tekrar bu sistem. Ama biz bu sistemin doğruluğunu ekonomik, fizibil, rahat, çevreci, her yönüyle tarihi dokuya zarar vermeyen ama aynı anda 270 kişiyi bir makineyle taşıyabilen bir sistem olduğunu gördük ve kararımızı da erken vermiş olduk. Ben katılımdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Sunumdan dolayı tüm arkadaşlarımıza, gerek yüklenici firmamız Bozankaya, gerek projeyi bizimle birlikte yapan Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanlığımıza bağlı Kayseri Ulaşım AŞ'yi ve yine bizim Ulaşım Daire Başkanlığımız ve katılım gösteren sizlere teşekkür ediyorum.
Çok değerli Büyükşehir Belediye Başkanımızın bu karayel olmuş soruna el atmasından dolayı da ayrıca kendisini ben tebrik ediyorum. Vizyoner bir bakış açısı. Tabii şu anda Malatya'da uygulanıyor. Dünyanın birçok ülkesinde uygulanıyor. Özellikle ben Şanlıurfa açısından çok ümit varım değerli hemşehrilerim. Ciddi manada sorgulayan ve araştıran STK'larımız var. İşin bilincinde olan bürokrasimiz var. İşin takipçisi, yol gösterici ve yönlendirici bir siyasi yapımız var. Özellikle şu anda kamu menfaatini bireysel menfaatlerin önünde tutan bir siyasi yapımız var. Bu anlayış, bu uygulama, bu birliktelik devam ettikçe ben inanıyorum ki Şanlıurfa çok şey kazanacaktır. Ben Büyükşehir Belediye Başkanı ve ekibini, özellikle yüklenici firmayı tebrik ediyorum. Ve inanıyorum ki Şanlıurfa çok daha büyük projeler bu ekip sayesinde kavuşacaktır, projeler kavuşacaktır. Saygılar sunuyorum.
Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve emeği geçen, bu projede emeği geçen herkese ayrıca ben çok teşekkür ediyorum. Bu trambüs çok yönlü çalışılmış ve Urfa'ya en uygun bir sistem olarak sunumdan da anladığımıza göre uygun görülmüştür ve ben ayrıca tebrik ediyorum. Çünkü Urfa'nın tarihi dokusu ve sokakları, caddeleri gerçekten hiç müsait değil. Ya eski Urfa'yı bırakacaktık, yeni bir Urfa kuracaktık ya da yeni bir sistem, birçok sistemin içinde bir sistem seçecektik ama en uygun bir sistem olduğunu kanaati bende hasıl oldu.
Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum.
Bu tanıtım filmini izledikten sonra bunun bir ihtiyaç olduğunu hep birlikte şahit olduk. Tabii şeffaf belediyecilik önemli. Burada her şey izah edildi, anlatıldı. Verilen müteahhidi biliyoruz, güzergahı biliyoruz ve bu aracın vasıflarını hep birlikte öğrendik. %75 enerji tasarrufu sağlıyor.